Aferin oğlum. Yürümesin oğlum, o yürür ha. Hadi basalım hadi. Gel bakayım oğlum, burada bir yerde. Gel. Gel gel, burada bir yerde gel. Oğlum aman bak burada çok ot var gel. Kaçırmayalım oğlum. O iyi kuş da. Bulursun onu. Ya ben biliyorum. Ver ver ver. Aferin sana. Aferin. Ver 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 ver. Aferin. Maşallah. Hadi oğlum. Hadi sor. Bas. Getir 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 getir. Aferin oğluma ver. Bravo sana. Ver aferin. Aferin. Gel. Gel bak burada gel. Burada burada burada. Burada bir yerde oğlum. Ah. Evet maşallah. Oo, hiç fena değil. Hadi oğlum bas. Hani.
Oradan bir şey kalktı ama oğlum. Onun mu acaba? Tam durduğun yerde oğlum. Aferin, aferin. Ver, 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 ver. Ver, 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 ver. Aferin oğlum. Aferin sana. Gel, gel bir seveyim seni, gel. Gel, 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 gel. Aferin benim oğlum. Aferin oğlum. Hadi bakalım. Yerler çok ıslak. Aferin oğlum. Senden kaçması mümkün mü? Hani oğlum, bas. Hadi oğlum. Getir oğlum. Tam önünde. Getir, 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 getir. Aferin oğlum. Oo maşallah. Biraz parçalamışız.